Dünyanın neresinde olursa olsun tüm kapitalist iktidarlar bir avuç zenginin zenginliklerini koruması için çalışıyor. Halk yoksullaşmış, ülke yaşanabilir bir ülke, ülke olmaktan çıkmış, umurlarında değil. Yeter ki kendi saltanatları çökmesin. Halkın bekası dedikleri ise kendi bekalarından başka bir şey değil aslında. Kürt sorununda demokratik çözümü, barıştan yana halkların bir arada eşit özgür koşullarda yaşadığı bir ülke ve dünya istemiyor bu egemenler. Özgürlük, adalet, eşitlik, kadın özgürlüğü diyenler İran'da benzer saldırılara maruz kalıyorlar. Jina Mahsa Amini'nin Molla rejimi tarafından öldürülmesiyle başlayan protestolarda aynı şiddet dalgasını görüyoruz. Halkın kadınların taleplerini, nasıl bir hayat istediklerini dinlemek yerine saldırıyor halka ve kadınlara. Orada da Kürtlere yönelik zulüm değişmiyor. Orada da tüm toplumsal muhalefete yönelik iktidarın ciddi bir saldırı olsa da söz konusu Kürtler olunca silahlarla, bombalarla saldırıyor Molla rejimi. Molla rejimi baskı ile, gözaltı ile, idam cezaları ile susturabileceğini sanıyor ama yanılıyor. Başta kadınlar olmak üzere halk sokaklardan çekilmiyor. Sözünü söylemeye devam ediyor.